Dertli oldum, verem oldum aşkından, Yunus oldum, Kerem oldum aşkından. Sevdan ile sarhoş oldum Türkiye'm, aklım aldın bir hoş oldum Türkiye'm. Türkiye'min güzel insanları, ehli beyt dostları, canlar, değerli kardeşlerim, televizyonları başında bizleri izleyen aziz milletim. Herkes bilir ki dünyanın cenneti Türkiye'dir ve dünyada ismi ana sıfatıyla anılan bir başka Anadolu'da yoktur. Anadolu sıfatıyla anılan Türkiye toprakları, üzerinde yaşayan insanları besleme kabiliyeti bakımından dünyanın ilk üç ülkesinden biri, tarım ve hayvancılığa elverişliliği dolayısıyla iklim ve doğal güzellikleriyle de dünyanın cennetidir. Cennette fakirlik olur mu kardeşlerim? Bu toprakların kaynakları 10 tane Türkiye'yi bakar. Bu topraklar rızk ve nimet doludur. Onun için ismi Anadolu'dur. Göğsünden vurulup tam ercesine, bir gül bahçesine girercesine şu kara toprağa giren aziz şehitlerimizin bize emanet bıraktığı vatan topraklarının altında 3 katrilyon dolar değerinde kaynağımız, madenlerimiz vardır. Kardeşlerim, 3 katrilyon dolar dile kolay. Bu para değil 70 milyon insanımızı, 7 milyon insanımızı zengin bir halde bakacak bir kaynaktır. Ülkemizin bu kaynaklarını dost ve düşman herkes bilir. Japon bilim adamları bizi hazine üzerinde oturan dilenci diye tanımlarken, televizyon kanallarından tanıdığımız, kendisine usta gazeteci diye bilinen bir hain, Avusturya'nın Viyana kentinde verdiği bir demeçte, Türkiye Türklere bırakılamayacak kadar zengin bir ülkedir diyor. Bütün bunlardan anlaşılıyor ki değerli kardeşlerim, biz varlık içinde darlık çekiyoruz. Gerçekten hazine üzerinde oturan dilenci gibiyiz. Hal böyleyken ülkeyi yönetenler kaynak yok diyorlar. Kaynak yok diyorlar ama Rolls Shields, Kominka A, Anatolia Mineral gibi şirketler başta olmak üzere İsrailli, Kanadalı ve İngiliz firmalarına 83 bin adet arama ruhsatı veriyorlar. Yabancı firmalar, yabancı şirketler topraklarımızın altında ne arıyor dersiniz? Bu 83 bin ruhsat verilen yabancı şirketler topraklarımızın üçte birini parsel parsel parsellediler değerli kardeşlerim. Değerli kardeşlerim, sevgili Peygamberimiz bir hadisinde buyurur ki, yeryüzü bana dürüldü, zenginlikleri bana görüldü. Kardeşlerim, İslam coğrafyası yeraltı kaynakları bakımından dünyanın en zengin coğrafyasıdır. Türkiye ise bu zengin coğrafyanın en zengin kaynaklarına sahip bir ülkedir.
Bor madeninde dünya birincisi, altın rezervinde dünya ikincisi, mermerde dünya üçüncüsüyüz. Adını saymakla bitiremeyeceğimiz değişik maden cevherlerine sahip olan ülkemiz adeta maden zengini bir ülkedir. Bugüne kadar bu hakikatler milletimizden gizlenmiştir. Değerli araştırmacı yazar Selim Kutil Beyefendi'nin Diyarbakır'ın dağlarında İsrail firmasının günde 14 bin varil petrol çıkardığını tespit etmiştir. Anlaşılan odur ki değerli kardeşlerim, bu milletten gizlenen altın, bor, mermer, bakır, toryum gibi en değerli madenler yabancılara kömür ve makarna sana reva görülmüştür. Değerli kardeşlerim, televizyonları kanalları başında bizleri izleyen aziz milletim, soruyorum sizlere. Amerika'nın, İngiliz'in, Fransız'ın, İtalya'nın ne işi var İslam coğrafyasında? Irak'ı, Afganistan'ı, Mısır'ı, Libya'yı, Somali'yi, Sudan'ı ne hale getirdiler? İslam coğrafyasının yeraltı kaynaklarını ele geçirmek için bu coğrafyayı kana ve gözyaşına bulamadılar mı? İslam beldesini tarumar etmediler mi bu Haçlılar? Müslümanların ırz ve namusuna geçmediler mi? Sen nasıl Müslümansın ki Allah'ın Yahudileri ve Hristiyanları dost edinmeyin, onlarla bir olmayın uyarısına rağmen Haçlılar tarafından nasıl saf tutarsın? Hani Müslümanlar bir bedenin uzuvları gibiydi. Yoksa sen peygamberin Müslümanlar bir bedenin uzuvları gibidir diye tanımladığı Müslüman değil misin? Sen ne zaman ayıkıp uyanacaksın? Irak'ın düştüğü duruma, Libya'nın düştüğü duruma düşünce mi uyanacaksın? Aziz milletim, demokrasi ve insan hakları ile geldiler. Dinler arası diyalog, medeniyetler arası ittifak ve ılımlı İslam projeleriyle girdiler İslam coğrafyasına. Yerli işbirlikleri buldular ve İslam coğrafyasını kan ve gözyaşına boğuldular. Değerli kardeşlerim, süre bir dakika diye uyarıyor sözümü toparlıyorum. Kardeşlerim, oyunları Suriye'de bozuldu. Ama bu oyunu bozmak Haydar Başbey'e nasip oldu. Haydar Başbey'in modelini uygulayan Rusya ayağa kalktı. Ve ona dedi ki ben sana minnettarım. Rusya bilim adamı diyor ki, değerli kardeşlerim, Rusya bilim adamı Gavrelez diyor ki, ey Haydar Başbey, Rusya'nın sana ihtiyacı var. Bizim sana ihtiyacımız var. Seninle işbirliği yapmamız lazım diyor. Nobel ödüllü iktisatçı Lebedev diyor ki, ben milli ekonomi modelini defaten okudum. Her okuyuşta yeni bir kodlarla karşılaşıyorum. Bütün meseleleri çözen, bütün sorunları çözen kodlar saklı bu modelde. Ve diyor ki ben bu modelin bu yönüne hayranım diyor. Kardeşlerim bakınız, Rus iktisatçılar, Rus bilim adamları ve bu işin en iyi matematiğini ben bilirim diyen Lebedev, Haydar Başhoca'ya hayranlığını gizleyemiyor. Ya biz ne yapıyoruz? Biz ne yapıyoruz değerli kardeşlerim? Bakınız, kapitalist ekonomi modeli milletimizi foseptik çukuruna itti. Lütfen ne olur anlayın. Bugün Müslümanın düştüğü yer foseptik çukurudur. Kapitalizmin foseptik çukurudur. Ey Müslüman kardeşim, sen bilirsin ki namazlarda necasetten taharet diye bir şey vardır. Nedir necasetten taharet? Pislikten ve pislikten temizlenmektir. Sen faizin içine düşmüşsün, haramın içine düşmüşsün. Bu necasetten, pislikten temizlenmeden kıldığın namaz da şüphelidir. Değerli kardeşlerim, söylenecek çok sözüm var. İnanın çok şeyler var. Ama sürem dolduğu için şairin şu sözleriyle sözümü bitirmek istiyorum. Kardeşlerim, bakın Akif ne diyor? Doğrudan doğruya Kur'an'dan alıp İslam'ı, asrın idrakine söyletmeliyiz İslam'ı diyor. Evet, Haydar Baş hocamız asrın idrakine İslam'ı söyletmiştir. Akif'in arzusu gerçekleşmiştir. Mustafa Kemal Atatürk diyor ki, asla şüphem yoktur ki Türk milletinin yüksek medeniyet ufkundan medeniyetinin gelişmesiyle yeni bir güneş gibi doğacaktır diyor. Bu güneş doğmuştur kardeşlerim. Hem de Moskova'da doğmuştur. Bu bir sessiz devrimdir kardeşlerim. Ey gerçek devrimciler, ey gerçek halkçılar, görmüyor musunuz? Neredesiniz? Türk'ün şanlı bayrağını Moskova'ya asacağız diyen ülkücüler, ülkü devleri neredesiniz? Aziz milletim neredesiniz? Delikanlım, işaret aldığın gün atandan, yürüyeceksin, millet yürüyecek arkandan. Sana selam getirdim Haydar Başucu'dan. Saygılar sunuyorum.